Ben geldim.
Gel kızım gel. Hadi ellerini yıka sofraya hemen.
Ay neler yaptın anne.
Acıktın mı?
Evet.
Hadi git ellerini yıka gel.
Geliyorum hemen.
Hadi oğlum sen de ellerini yıka. Hadi annem.
Aç değilim ben, yemeyeceğim.
Bu sürekli yemeyeceğim nedir oğlum ya? Allah'ım. Efendim anne. Kuru temizlemeci anneciğim, kuru fasulyeci değil. Hı hı. Barışmadık. Düşünmüyorum barışmayı anne. Rahatladıysan kapatıyorum telefonu. Ne olmuş Esin'e?
Elinin körü olmuş, ne olacak? Kızım, o kız kardeşine yakışıyor mu? Allah aşkına. Yani sülük gibi yapıştı. Fingir fingir aşağıda saatlerdir ne yapacağımı şaşırdım ben.
Kız yapıştı tabii sülük gibi değil mi? Ne yapalım, polise haber verelim mi anne ha? Naci'nin başına bir şey gelmesin. Kaç yaşında insanlar, sana ne ya? Bize ne? Rahat bıraksana insanları.
Evet, evet, tamam.
Hayriye.
Baban, baban geldi, kapatıyorum. Sonra konuşuruz.
Neredesin? Gel al şu elimdekileri.
Sonunda kararını vermiş.
Kimin ne kararı?
Canan. Bitti diyor. Kesin barışmayacağım diyor. Kesin.
Vallahi gönül bağı sağlamsa yük de güzeldir yolculukta. İnşallah hayırlısıyla bu imtihanı da geçecek çocuklar.
Bak.
Ver sağ ol. Hayırlısıyla hadi bakalım.
La havle ve la kuvvet, la havle ve la kuvvet.
Ya ben hiç kış tatiline gitmedim. İşte Kartepe'ymiş, Uludağ'mış falan. Görmedim hiç ömrümde.
Ben de gitmedim.
Hı.
Belki beraber gideriz. İlkimiz olur. Ee, orada hem belki beraber yan yana uyuruz.
Hı. Uyur muyuz dersin?
Ahlaksızlar. Siz ahlaksızsınız siz. Siz terbiyesizsiniz. Sizin utanmanız, arlanmanız yok. Bu ne hal ya?
Anne yavaş.
Sus. Boyu devlesçe sus. Sen bir imamın oğlusun. Burası da imamın evi. Ya sana ne demeli kızım? Ha? Daha evlenmeden şey etmeler falan. Kim alacak seni bu saatten sonra?
Anne o nasıl laf?
Ben satılık değilim Hayriye teyze. Yetişkin, kendi ayakları üzerinde duran özgür bir kadınım ben. Kusura bakmayın ama kimle neyi ne zaman yaşayacağımı da paşa gönlüm bilir. Sizi de hiç alakadar etmez.
Özgür. Pes. Pes diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Terbiyesizler.
Esin özür dilerim ya.
Haydi sen en iyisi beni eve bırak.
Anne yemeğe çağırıyor, duymuyor musun? Annen derken senin annen olmuyor mu?
Babamla barışması da değil.
Arda. Denir mi öyle ablacığım? Hem nereden biliyorsun daha iyi olmayacağını böyle? Belki daha iyi anlaşacaklar.
Oha!
Arda. Şş, tamam şş, bağırma Arda bağırma.
Yeni mi bu? Çok güzel. Kim aldı?
Arda tamam şş. Amcam aldı. Ama bak aramızda kalsın tamam mı? Annem biliyorsun duyarsa yine kavga çıkar. Hem belki büyüyünce sana da alır.
Naz!
Selam.
Selam.
Çocukları bir yemeğe götüreyim diyorum.
Biz tam sofraya oturuyorduk.
Babacığım.
Ay aslanım benim, ne haber?
İyi sen?
İyi.
Baba.
Ne haber fıstık?
Hoş geldin. Bu ne hal? Oha çok yakışmış.
Çok güzel olmuş üstün.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Alayım mı sana da bir deri ceket, bir siyah şapka, beraber gezeriz. <laughs> Hadi, hadi çok güzel bir restorana götüreceğim sizi.
O zaman ben hemen üstümü değiştireyim.
Zıpla.
Annem.
Sen hazırlan kızım. Size afiyet olsun.
Hadi fıstık.